Hasan Tekinada Anadolu Lisesi öğrencileri Kaleiçi'nin tarihini araştırıp yerinde incelemek için gezi düzenlediler. Sosyoloji dersi için bir çalışma düzenleyen öğrenciler Kaleiçi'ni ve etrafını keşfe çıktı.
Hasan Tekinada Anadolu Lisesi felsefe öğretmeni Mehmet Rıza Alanko, Kaleiçi'nin geçmişini araştırıp yerinde görmek için öğrencilerle birlikte geldiklerini söyledi.
Hocam sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Kaleiçi'nin e, surlarının etrafında gördük öğrencilerinizle birlikte.
Tabii ismim Mehmet Rıza Alanko. Hasan Tekinada Anadolu Lisesi Felsefe Grubu dersleri öğretmeniyim. Okulda vermekte olduğumuz derslerden bir tanesi sosyoloji dersinin gereği olarak çocuklarımıza eski Denizli'nin kent dokusunu Helenistik dönemden e, Beylikler dönemine, Selçuklulardan Osmanlılara ve nihayetinde e, Cumhuriyet dönemine intikal eden kent devamlılığını yerinde gösterebilmek için bir gezi planlamış bulunmaktayız. E, gezi faaliyetine ben rehberlik yapıyorum. Çocuklar kendileri teorik bir çalışma yaptılar. Bu teorik çalışmayı sunacaklar e, mahal mahal. Gezimiz kale içinden başlayacak. Kale içinin surlarından başlayacak. Kapıları ve arastalarıyla devam edecek. Daha sonra kentin Germiyanlılar döneminde yapılan e, diğer unsurlarına e, hamam ve e, eski Ulu Cami e, olmak üzere bayram yeri e, haline dönüşmesini beraber göreceğiz. Sonra da Tanzimat dönemi ve Meşrutiyet döneminde ortaya çıkan idari yapılarla kentin e, aldığı hali bugünkü e, vilayet konağı civarında izleyip Cumhuriyet döneminin merkezi sayılabilecek Delikçınar'da e, faaliyetimiz son bulacak.
Bugün bütün gün gezi var o zaman hocam.
Evet, evet, aşağı yukarı.
Kale içini araştırıp gelen öğrencilerden Umut Özkan, eski surları ve kale içi tarihini yerinde görmek için geldiklerini söyledi.
Adım Umut Özkan. Hasan Tekinada'da okuyorum.
Ee, Umut, e, gezinin amacını öğretmeninizden öğrendik. Ee, bilgi sahibi olarak mı geldin buraya Kaleiçi'nin tarihiyle?
Yani önceden de bilgimiz vardı denizde yaşadığımız için.
Ne biliyorsun kale içiyle ilgili?
Hani hocamız da anlattı. Hocamız da anlattığı gibi
Ne anlattı?
önceden işte hani çok eee, bir uygarlığa sahip olmuş hani diye anlattı. O yüzden birçok tarihi yapısı var. Öyle surlardan falan bahsettik. Öyle işte.
Bugün ders var mıydı?
Var da gitmedik.
Kırdınız okula.
Evet.
Ama e, güzel bir amaç için buradasınız.
Tabii tabii kesinlikle.
Hasan Tekinada Anadolu Lisesi öğrencilerinden Nazire Akbulut, kale içinde bulunan tarihi hamamları araştırmış. Kağıtlarda yazan notları hakkında bizlere bilgi verdi.
Geziye yeni başladınız ama kısaca anlatır mısın kale içi'nin tarihini bize?
Ya biz konulara böldüğümüz için kale için tarihi benim yani konum değil. O yüzden ben e,
Hı hı. Sende neler var? Hamam var galiba. Hamam kültürü var.
evet işte e, Germiyan Hamamı'nın e, tarihçesi, bunun hakkında bazı araştırmalarımız oldu. Onun hakkında bilgilerim var benim de.